Bir camianın şampiyon olabilmesi için futbolda en önemli şey ne biliyor musun? İstediğin kadar kadro kur. İstediğin kadar kombine sat. İstediğin kadar forma sat. Umudun yoksa şampiyon olamazsın. Bu camianın umudu sizsiniz. O umudu her zaman vereceksiniz. En kara gecelerde de vereceksiniz. İyi günde değil. İyi günde çıkıp konuşmak çok kolay. Onu herkes yapıyor. En kara gecelerde çıkacaksınız, konuşacaksınız. Ben Fenerbahçe'nin en kara gecelerinde her zaman konuştum ve anlattım. Ama ben bu kara gecelerde sizleri göremiyorum. Neredesiniz? Ve bunu ne acıdır ki Fenerbahçe camiasının sosyal medyasında, Fenerbahçe camiasının yorumcularında, Fenerbahçe ekranlarında, Fenerbahçe kanallarında göremiyorum. Bu soruyu soramıyorlar korkularınızdan.